Patlıcan kebabı için gereken malzemeler: 1 paket Tekirdağ köfte harcı, 1 adet yumurta, 600 gram kıyma. Bu üçünü iyice yoğuralım. 30 dakika dinlenmeye bırakalım. 2 adet patlıcanı alacalı soyup 2 parmak kalınlığında yuvarlak dilimler halinde kesin. 3 adet patatesimizi de yuvarlak dilimler halinde keselim. Kızdırdığımız yağın içerisinde patlıcan ve patateslerimizi önlü arkalı çok az kızartıyoruz. Kızaran patlıcanları havlu peçetenin üzerine alarak fazla yağını alabilirsiniz. Aynı şekilde patateslerimizi de kızartalım. Daha önce hazırladığımız köfte harcından yuvarlak şekiller yapın. Bunu da kızdırdığımız yağın içerisinde önlü arkalı kızartalım. Kızaran köfteleri havlu peçetenin üzerine alalım. Tepsimizin alt katına patlıcan dilimlerini dizin. Daha sonra köfteyi, köftenin üzerine patlıcanı, patlıcanın üzerine patateslerimizi yerleştirelim. Bu şekilde köftelerimiz bitene kadar devam ediyoruz. Hazırlamış olduğumuz kebabımızın üzerine çöp şişlerimizi batıralım. Çöp şişlerin üzerine halka halka kestiğimiz soğanı ve biberleri yerleştirelim. Sosumuzu hazırlayalım. 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçası, yarım paket domates püresi, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 su bardağı su karıştıralım. Tuz, karabiber, 1 yemek kaşığı nane. Karıştıralım. Sosumuzu köftemizin üzerine döküp 30-40 dakika fırında pişirelim.
Tariflerimin sizlere anında bildiri olarak gelmesini isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyetle kalın. Hoşça kalın.